Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu elmas harcama. Evet arkadaşlar, bugün 1 Mayıs İşçi Bayramı. Öncelikle herkesin İşçi Bayramı'nı kutluyorum arkadaşlar. Videomuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bugün Booyah Pass yenilendi. Mayıs ayı Booyah Pass'ını açacağız. Onun dışında solmuş çarklarımız var. Güzel etkinliklerimiz var. 4K kadar da bir elmasımız var. Sizlerle beraber şanslı bir elmas harcama yapmak istiyorum açıkçası. Şimdi arkadaşlar, ilk başta yükleme etkinliğimizden biraz bahsetmek istiyorum. 11 günü var arkadaşlar. Yani bugün ayın 1'i, 10 günü var. Buraya kitap gelecek arkadaşlar. Hiber kitap gelecek. Biz öncesinde bunun eşyalarını burada almak istiyoruz arkadaşlar. Şöyle hiber kitaplara baktığımızda hemen şöyle gelelim ve hiber kitaplara bakalım. Gece yarısı kitabı gelecek arkadaşlar. Şimdi biz burada bu eşyasını, motoru, ondan sonra arkadaşlar mesela duvarını ve şu çantayı buradan alabiliyoruz. Bunları bir almaya çalışacağız arkadaşlar. Pardon, loot sandığı yok, sadece çantası var gördüğüm kadarıyla. Bunları buradan almaya çalışacağız arkadaşlar. En azından hiber kitabın buradan seviyelerini de bir yandan arttırmaya çalışacağız. Onun dışında yine boya pasımızı da açacağız. Boya pas beklediğimiz gibi arkadaşlar, Mayıs ayı boya pası geldi. Şöyle bir boya pasa da bakacak olursak defalarca gösterdiğimiz boya pas geldi arkadaşlar. Ödül izlemesi bu şekilde. Tabii ki biz çarktan indirimli bir şekilde açmaya çalışacağız. Şimdi çok fazla lafı uzatmadan sizler videomuza bir like atın arkadaşlar. Ben de hemen ilk çevirmemle başlayayım. Şöyle gelelim arkadaşlar. Yeni her zaman yenidir diyelim. Şöyle gelelim ilk başta sırasıyla gidelim değil mi? İlk başta solmuş çarkı mı yoksa şu duvarı mı alsak arkadaşlar? Açıkçası bu duvarı da almak istiyorum ama buradan biraz da şanssız da gidebiliriz. Bir denesek mi duvarı yoksa hiç denemesek mi? Onu da bilemedim. Ya bir 1K kadar buradan bir gidelim arkadaşlar şansımıza, değil mi? Ya çıkarsa ya bunu atarsa o zaman ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar. Ya hak diyorum ve başlıyorum. Evet. İnşallah şanslı oluruz. Burada istediğimiz duvara atarsa çok güzel olur. 2K elmas yemeyiz. Aha, duvar attı. Ula, ilk çevirmede bir duvar. Vallahi şanslı gittik he. Bizde olmayan duvara attı. Bak bu çok iyi oldu. Lucky'miz sıfırlandı ama olsun. Vallahi bu güzel oldu. Herhalde tekrar atmaz değil mi aynısını? Bunlardan bir tanesini atmaz diye düşünüyorum. Atmazsa tamamdır bu iş. Hemen buradan çıkarız. Evet arkadaşlar, mecbur artık 50'ye kadar gideceğiz. Burada 1K elmasımız gidecek arkadaşlar. Normalde duvar almam. Duvar çok var arkadaşlar bende. Yani istemediğiniz kadar var da. Amaç orada o kitap gelirse işte o kitabı hani hızlı bir şekilde yükseltmek için buradan 1K elmasla gidiyorum açıkçası. Evet. Yani çok iyi başladık. Şanslı başladık. Şöyle bir de arada hemen o duvarı da atsaydı böyle Lucky 50 olmadan çok güzel olurdu. Aslında iyi başlamıştık ama şu anda pek bir şey de attığı yok açıkçası. Hadi, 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 hadi. Maalesef bir şey atmadı. Evet, 44 oldu. Fazla da çevirmeye gerek yok. Şöyle 200-200 basmaya gerek var mı? Burada 20-20 mi gitsek 6 çevirmeyi? 6 çevirmeye gitsek 20-20 zaten abi olsun ya.
70 elmas da 70 elmastır. Ben tekli gideceğim abi. Ben tekli gideceğim. Hiç onlu gitmeye gerek yok. Şöyle hızlı da geç yapalım. Evet. Tekrar diyelim. İlla tamam yani belli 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 50'yi bulacak arkadaşlar. 49 ve 50. Evet, duvarımızı aldık. Hadi bakalım. Evet, duvarımızı aldık arkadaşlar. Buradan hızlı bir şekilde duvarımızı aldık ama yani çok da şanslı gitmedik. Diğer duvarı erken atması iyi oldu. Ama yine aşağı yukarı yani yine bir K elmas bekliyordum. Bir K elmas gitti buraya. Şimdi gelelim bu solmuş çarka. En son boya pasaya geçeceğim arkadaşlar. Burada ben her zamanki gibi bunlar ikisini kaldıracağım arkadaşlar. Zaten bunları kaldırmasam da çok bir şey değişeceğini zannetmiyorum. Önemli olan arkadaşlar şu 3 tane eşya. Özellikle şu ikisi önce çıksın. Yumruğu sona da atsa olur. Kitap için şu ikisini ben istiyorum açıkçası önce. Yumruk sona kalsın. Yumruk sona kalırsa almayacağım arkadaşlar. Çünkü yumruk deseni zaten kitap içerisinde mevcut değil. Evet. İlk çevirmemiz karavan oldu. Aha! Ya bu ara şanslıyım ya. Vallahi şu çevirmede şanslıyım ya. Evet, büyük ödülü kapıyoruz arkadaşlar. Ama sevinsek mi üzülsek mi <laughs> bilemedim. Neyse. Evet arkadaşlar, büyük ödülü kaptık burada. Yumruk desenini ikinci çevirmede alıyoruz. Vallahi şanslı gidiyoruz he. Şanslıyız. Evet. Evet arkadaşlar, yumruk desenini kaptık. Devam ediyoruz. Hadi oğlum, motor deseniyle şu çantayı da at sona bırakmadan. Hadi. Allah, beyzbol sopasını attı. Vallahi üzülsem mi sevinsem mi bilemedim ya. Hadi hadi sona bırakma. Hadi. Vallahi kötü atıyor. Evet, 99 elması bulduk. Yani bizim için daha kötü oldu. Yumruk deseni at desek atmaz ya. Oğlum sona bırakma lan. Vallahi sona bıraktı ha. 400 elmasa geldik. Evet arkadaşlar, burada biraz kazık yedik. Yapacak bir şey yok. Evet, motor desenini attı. Şimdi 600 elmasa bu çanta alınır mı? Yani burada çok da değmez ya. Bunu bir düşünmem lazım. Bunu bir düşünmem lazım. Burada bu kitabı yükseltirken avantajlı olur mu? Nasıl olur bilemedim. 600-700 elmas biraz fazla geldi bana. Şimdilik burası bir kalsın. Şöyle bir bakalım. Hiber kitapta 3. seviyedeymiş. 700 elmas çok fazla geldi bana ya. Yok, 700 elmas buraya basmayacağım arkadaşlar. Şimdi gelelim Boya Pas'a. Hemen şöyle Boya Pas çarkına gelelim arkadaşlar. Şimdi Boya Pas çarkına geldik. Burayı çevirmeden önce arkadaşlar sizlere burada videoma kısa bir ara verip hesap.com.tr'den bahsetmek istiyorum. Sonra videomuza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Free Fire'da elmas yüklemelerinizi hesap.com.tr üzerinden indirimli ve güvenli bir şekilde yapabilirsiniz. Ayrıca PUBG Mobile ve diğer oyunların da tüm içeriklerini burada bulabilirsiniz. Aradığınız her şey hesap.com.tr'de. Elmas fiyatlarına gelecek olursak Free Fire'da 3 tane yükleme bölümümüz var. E-Pin, Global ve Türkiye olarak. Free Fire'da Boya Pas, haftalık üyelik, aylık üyelik ve 100 elmastan başlayarak Toplamda 22.000 elmasa kadar elmas yüklemesi yapabiliyorsunuz ve ID üzerinden de yükleme kolaylığı sağlıyor bizlere hesap.com.tr. Ayrıca bakiye yüklemede de yine çok avantajlı yükleme seçeneklerimizle bizlere yardımcı oluyor hesap.com.tr. Buradan da avantajlı yüklemelerinizi yapabilirsiniz. Ve ayrıca çekilişler bölümüne gidip burada Free Fire ve diğer oyunların çekilişlerine de katılabilirsiniz. Ekstra burada çekilişlerde oluyor devamlı. Evet, hesap.com.tr indirim ve güvenin adresi. Evet arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi burada arkadaşlar 115 tane parçamız var açıkçası. Burayı çok da çevirmek istemiyorum ama yani birkaç çevirme de yapsak mı diye de düşünüyorum. Yani çok da gerek yok ama sizler için şöyle birkaç çevirme yapacağım arkadaşlar. Şöyle bakalım. Belki bir Premium Plus atar değil mi? Yani çok da atacağını da zannetmiyorum da. Şöyle bir çevirme daha yapalım. Yok, atacağını zannetmiyorum ya. Yok, atmaz, atmaz, atmaz. Burayı boş yerine çeviriyoruz arkadaşlar. Burasının atacağı yok. Biz burada hemen gelelim. İlk başta şöyle boya pasımızı açalım. Yani şuradan hemen normal bir şekilde alalım. Evet arkadaşlar, parçacıklarla bu işi hallettik. Gelelim bir de şöyle ufaktan bir toplayalım. Şöyle gelelim. Neredeydi? Evet, şöyle gelelim boya pesimize. Hemen burada boya pesimizi ufaktan da bir toplayalım. Yani pek bir şey de vermiyor ama yapacak bir şey yok. Şöyle gelelim görev ödüllerine. Şöyle 3-5 ne veriyorsa al. Tamam. Kız kostümünü vesaire şimdilik alabildik arkadaşlar. Hemen şöyle gelelim toplayalım. Evet arkadaşlar. 12. seviyeye kadar yükseltebildik. Burada ne diyor? Bir şey al diyor. Hepsi bizden mevcut zaten. Şöyle 2000 altını tercih ederim ben. Evet, 2000 altınımızı da aldık. Buradan da çıkışımızı yapalım. Evet arkadaşlar ve böylelikle bir elmas harcama videomuzun daha sonuna geldik. Sağa solu topladık sizlerle beraber. Bence şanslıydık arkadaşlar. Hiç de şanssız bir video olmadı. Kendinize çok iyi bakın. Halen daha kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.